Abi, arabam az ileride, yakın zaten. Yetişiriz.
Gerek yok, sen gelmeyin.
Niye abi?
Seyfo, gelmeyin dedim, gelmeyin. Zaten batırmışsın her şeyi.
Abi, ıssız yer dedin. Adamı oraya çekip bir şey yapmayacaksın değil mi? Gözünü seveyim. İşi büyütüp başımızı belaya sokma.
Sana ne Seyfo? Ha? Mesele benim meselem. Sana ne oluyor? Bak, ayağımın altında dolanma diyeceğim. Ha, ısrar ederse günah benden gitti.
Abi.
Sus Seyfo! Senden başlayacağım ha! Selamünaleyküm Seyit.
Senin ne işin var burada?
Sana hakikaten Özkan mı lazım oldu? Yoksa benim peşime mi düştün?
Senin peşine düştüm evet. Bulacağım şeyden de eminim.
Ya, Kadir bitti. Sen mi başladın?
Ben başlamadım. Oğlum başladı. Babasının ne mal olduğunu öğrenmek istiyor. Ben de istediği şeyi vereceğim Hasan'a.
Seyit, o benim oğlum oğlum. Eğer bir şey merak ediyse gelir sorar. Babasına sorar.
Artık ne kadar güvenmiyorsa babasına. Bunu bir düşün istersen ha.
Hasan'a tek kelime edersen, bu işi baban yaptı dersen.
Ne yaparsın?
Yakarım. Seyit. Seyit. Seyit kalk. Seyit kalk. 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 Benim başıma bela olma Seyit.
Seyit abi. Abi. Seyit abi. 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 Abi ne oldu sana? Kim yaptı sana bunu? Abi ses ver abi, ne olur ses ver. Seyit abi. Abi kim yaptı sana bunu? Abi. Lan! Kim var orada? Abi. Abi. Seyit abi. Abi duyuyor musun beni Seyit abi? Abi. Abi. Dur abi, hastaneye gideceğiz. Dur. Gel abi. Gel. Dur. Aynen abi dur. Tamam abi. Gel. Gel. Seyit Usta'nın durumu nasıl? İçeri aldılar, bir şey söylemediler.
Ben genel cerrahi servisinde çalışıyorum. Bir bilgim yok.
Tamam da ben kime soracağım? Kimsenin bilgisi yok.
Maalesef bir bilgim yok.
Seyit Üstel'in yakınları.
Benim. İyi mi Seyit abi?
Siz nesi oluyorsunuz?
Doktor bey bırak benim nesi olduğumu. İyi mi değil mi? Ben buraya getirdiğimde çok kötüydü.
Tomografisi çekildi. Şu an yoğun bakımda.
Nesi varmış?
Bakın beyefendi, tomografisi şu an konsültasyonda. Size gerekli bilgileri verebilmem için doktor arkadaşlarla görüşmeliyim. Ancak beyin kanaması riski söz konusu.
Yani ama iyileşecek değil mi? İyileşecek.
Bunu söylemek şu an için çok zor. Durumu gerçekten kritik.
Sen ne diyorsun doktor?
Gerekli müdahaleleri yapıyoruz ama tedaviye cevap veremeyebilir. Siz yine de bütün ihtimallere karşı hazırlıklı olun.
Ben görebilir miyim Seyit abi?
Abi. Sık dişini. Pes etme sakın. Sen güçlü adamsın.
Hasan,
Abi yorma kendini. Yorma, hiçbir şey söyleme. Ben buradayım. Ben buradayım. Bak doktorlar da başında. İyi olacaksın. Çok iyi olacaksın. İyileşeceksin.
sözümü tuttum çocuk. Öğrendim. Direksiyonu. Baban yapmış.
Abi seni bu hale kim getirdi? Babam mı? Abi söyle. Ne olur söyle. Öğrendin diye mi? Öğrendin diye mi yaptı sana onu?
Görmedim aslan. Kim yaptığını görmedim.
Abi. Dayan. Ne olur dayan. Bizim için. Benim için. Çocuklar için dayan. Ama en çok da Gökhan için. Ben buradayım.